Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, S D N ofisinden herkese merhaba. Bugün ilginç bir şeyler yapıyoruz.
S D N ofisinde temizlik günü. Bayram yaklaştı mı ya bu arada? Yok değil mi herhangi yakınlarda bayram?
Ya yakında yirmi üç Nisan var işte.
Kaçalım. yirmi üç, yirmi üç Nisan'a özel, e, laptop temizliği yapıyoruz.
İki, iki ay sonra var.
Laptopu temizlemek için tabii ki ilk önce kapağını açmanız lazım ama garantiden çıkar. Haberiniz olsun. Bu zaten garantisi.
Yani üç buçuk senelik bir makine.
Yani garantisi bittiği için biz artık çıkartabiliyoruz.
Garanti hak getire.
Burada çıkartılmışı var diye hemen şunu şöyle, tabii bu kapağın da temizlenmesi lazım.
Gösterelim de bir.
Bak mesela gel. Burada hazır bezimi böyle yapalım. Bak mesela toz. Olmaması lazım bunların.
Tabii temizlemek için çamaşır suyuyla da dalmayın.
Yani.
O kadarı da olmaz.
Yani aynen. Yani suya falan tutmayın çünkü hoş şeyler olmaz yani, bilgisayarlar biliyorsunuz şeydir, narindir. Daha küçük bir fırça var mıydı bu arada? Bu biraz daha şey olacak.
Ya o biraz problem ya. Daha küçüğü de temizleyene kadar iki gün geçiyor.
Sürreal çalışıyorsun galiba.
<laughs>
Dali hastasıyımdır.
İster, istersen şu şeyleri bir çıkartalım.
Tabii.
İşlemciyle ekran kartının, çünkü onlar...
Tabii görüyoruz burada işlemci eski nesil işlemcilerden soketli.
Tabii ki. Gel biraz yaklaşsana.
Çünkü artık bunlar direkt lehimli yapıyorlar.
Evet.
Sökülmüyor.
Şunu çıkartırsak eğer. Bu şey neydi? Markası neydi bu arada?
Sony Vaio.
Oo.
Eskilerden.
Sony'nin de birleşmesi buradan hayırlı olsun diyorum.
Sony birleşmedi.
Ne?
Vaio zaten Sony'den ayrıydı.
Ha, pardon.
Vaio birleşti.
Nasıldı? Tosh Vaio Jitsu mu?
Su gibi <laughs> enteresan bir şey.
Öyle bir şey oldu.
Ya bunu
İşlemci ilk defa dokunulduğunu buradan anlıyoruz.
aynen öyle. Ya şey zaten bunun
Kilit sesi geldi aşağıdan.
şu tornavidaların elektriklisinden alacağım, yanımda taşıyacağım ya vallahi.
Elektriklisi de bunu tuttuğun zaman paramparça ediyor.
Değil mi?
Ben bir kere denedim.
Yani çok da denemeyin. <laughs> Yani denemeyin.
Yani siz normal kendi gücünüzü yapın, yeter bana.
Ben le-, laptopları hep böyle açarken hep tedirgin olmuşumdur ama yani her şey böyle yerli yerinde ya, Lego gibi. Hani bu acaba bunu bir daha top-, geri toparlayabilecek miyiz yani,
Acaba bir daha kullanabilecek miyim tedirginliği?
Hep Yusufçuk olur.
bilmiyorum. Ben, tabii tabii. Hani kasalarda öyle bir şey yok da kasada hani her şey daha büyük böyle.
Evet.
Hani şu RAM'e bak, böyle RAM mi olur?
Yani normal RAM bunun iki katı.
Çıkarabildik mi?
Şimdi bir dakika bakalım. Bu yanlarda tutan bir şey var mı?
Şunu tutuyor biraz daha.
Tamam.
Aha. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şuradan fanın şeyini çıkaralım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hı.
Bir şey
Şuradan girişi var onun. Ha.
tuturabildik mi oraya? Ha, şurada bir vidası var. Şunu hemen alabilecek misin?
Evet. Hı.
Ve çıktı.
Oo. Yine de aslında benim beklediğimden çok çok daha kötü değil. Şöyle bir manzarayı gösterelim izleyicilere.
Yakından.
Bunu dışarıda üfleriz daha sonrasında o şey.
Tabii.
Evet, buralarda üflemeyelim.
Aynen, aynen.
Bak bak.
Şurada küçük bir mutlu bir tozcuk var.
<laughs> Şuraya ya da benim saçlarım yeterince kıvırcık zaten
Bir de peruk olsaydı.
E yani.
bence olmuş. Şurada mutlu bir R A M'e giden bir akım varmış Buket Hanım. Tam şurada. Şimdi sen bu ilk defa açıldığını ve hiç termal macunun değişmediğini söylemiştin değil mi?
Evet.
O zaman o termal macunu bir değiştirelim. İlk önce şunlar yeterince kuru mu?
Değişti. Termal macun.
Yok. Kuruyla silelim onları.
Şöyle tekrar bir yakından bakalım.
Bu arada şey yaklaşalım. Şöyle bir hafiften bir dürttürelim. Bak, taş kıvamına gelmiş. Normalde bunu tabii.
E, üç buçuk yılsa zaten normal artık bu kıvamlarda olması.
Yani normalde bunu birazdan göreceksin. Parmağımızı bandırdığımız zaman yapışır bırakamazsın.
Hı hı.
Temizlemesi çok zordur.
Bu ne ya? Taş gibi olmuş ya.
Tabii.
Ben bunu getirdim ama bu onunla çıkmayacak. Onunla çıkartabiliriz onu.
Bekle.
Baksana kalıp gibi olmuş. Yapmayın arkadaşlar. Termal macunlarınızı değiştirin.
Belli aralıklarla.
Tabii. Yani şöyle bir, yani bir senede falan değişti.
Üç buçuk yıl beklemeyin. Gerçi zaten laptoplardan çok büyük değişimler pek uğraşılmıyor bunun için de.
Baksana abi.
Tabii.
Kalıp kalıp çıkıyor vallahi billahi. Bir de şimdi yenisini göstereceğiz.
Tabii.
Termal macun sürme rehberi.
Dur ya şunu yap. Onlar rahat edebilir.
Penayla yapıyoruz bu arada.
Öyle de sanatkar birisi.
Aynen. Şey yapmayanlar, hani bu laptopların yanına böyle tornavidayla kanırtmayın. Pena kullanın. Penayla daha güzel çıkartabiliyorsunuz.
Şey, peçete nerede?
Bak bu üstü biraz daha şey kuru gibi. Bu işlemcilerin falan kumdan üretilmesi çok ilginç değil mi ya?
Tabii. E bunların hepsi silikon. Şeyler de bunlar da seramik mi oluyordu?
Silis, silisyum milisyum.
Yapı olarak.
Aynen, evet. Samsung'muş bu arada çipler.
İşlemcimiz de, işlemciye de bir bakalım.
Göremiyorum.
Dur bir dakika çıkaralım hatta gösterelim.
A M D diyor galiba.
Olabilir, mümkündür. Şöyle çevir, kilidini aç. Biraz daha çevirebiliriz.
Onu ben bir yakından bakayım çıkarken. Bir dakika Evren.
Tabii şöyle bir gel. Normalde şurada bir kilidi var. Şöyle görüldüğü üzere. Kilidini çevirdiğim zaman tık diye zaten yerinden oynuyor.
Ve çıktı.
Şöyle ayaklarını görüyoruz.
İşte beyin bu.
Tüm işi bu yapıyor aslında. Oyun oynatmak haricinde.
Yok ya, ona, ona da fayda sağlıyor.
Ya o olmasa yine de oyun oynayamayız.
Tabii. E tabii canım.
<laughs> Yani.
Da neymiş? Vallahi bayağı karışık kodlar, üstünden bakarız. i yedi diye hatırlıyorum ama.
Yalnız bu da öyle ince şeyler var ki burada o pinler. Neyse şunu zaten aynen.
Onu bir fırçayla, fırçayla da almak lazım şeyler atmak için.
Şöyle Zaten şu şeyler o kadar önemli değil. Önemli olan şu işlemcinin üstü. Baksana ama şehir gibi durmuyor mu ya Erdem? Baksana bak şuralar yollar böyle.
Gerçekten.
Bak bunlar şeyler. E, belediye binası şurası.
Belediye binası.
<laughs> Valilik hatta burası. Daha sonrası burası. Ne olsun burası? Burası gösteri merkezi. Niye? Çünkü ekran falan. Şimdi alalım şeyimizi. Termal macunumuzu.
Ona da bir yakından bakalım.
Buna böyle al.
Ay.
Hem hemşire gibi yapacaktım, yapamadım.
<laughs>
Olsun, hiç ziyan etmeyelim. Şöyle ucundan. Şöyle sıyıralım. Ekmek banar gibi.
O kadar da zaten bunun için yeterli olur.
Hı.
Birazcık yanlara doğru yaydırırız. Parmakla yapmayaydın iyiydi.
Neden?
Yıkayana kadar yana çıkacak şimdi.
Yok olsun. Yani böyle ıslakken şeyle silince peçeteyle. Çalıştığımız belli olsun canım. Bak. Laptopa termal.
O kadar emek harcadık.
Tabii.
Bak ucu biraz kaldı. Ama olsun, ne yapacağız? Biraz daha sürmek ister misin peki? Yoksa yeterli midir sence?
Bu kadar yeterlidir. Çünkü çok fazla termal macun hani pek iyi değil.
Değil mi? Görev, görevini de yapmamaya başlıyor ondan sonra. Hı. Bu da eser miktar şey,
<laughs> Sen
Evet.
termal macun. Bilgisayardan kullanan arkadaşa söyle bakalım performansta bir artış yapacak mı?
Oldu.
Hissedecek mi?
S S D taksa çok güzel değişecek de.
eğer bilgisayarı toplayabilirsek tekrar
Buradan
Tabii öyle de bir durum var.
performansında bir artış olacak mı bakacağız.
toplarız canım, niye toplayamayalım ya? Ben şuna
Buradan ayrı bir şey söyleyeyim. Ya S S D kullanın kardeşim. Şu S S D ne işe yarıyor diye sormayın.
bak mesela bunu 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 kullanan arkadaş kör olmuş.
Büyük farklılık yaratır.
Yok. S S D kullanmak konusunda biraz kendisi inatçıymış. Ne işe yarayacak falan diyormuş. Buradan kendisini kınadığımı söylüyorum. Ya S S D kullanın abi.
Yok şimdi kınamayalım. yirmi senelik arkadaşım.
Öyle mi? Buna biraz fazla kaçtı. Onun üstünden üstünden şey yapacağız.
Aslında yan taraflarını da biraz şey yapabiliriz bunu.
Dağıtırsak.
Dağıtabilir miyiz?
Evet.
Kafi midir?
Kafidir.
İşlemcilerimizin son hali böyle görünecek. Daha sonrasında aa bir de altı var değil mi?
Biz bunu tabii.
Bu işlemci soğutucusu.
Laptopların ısınmasının temel sebebi bu.
Yalnız ya şey
Çünkü bizim diğer büyüklerden yok. Hyper iki yüz on ikiler gibi.
yani i yediyi de tek bir ısı boruyla ısıtması ilginç. Ay, soğutması ilginç.
Yani ısınma problemi hani casual laptoplarda o yüzden oluyor. Normalde iki üç ısı borusuyla yapıyor bunları oyuncu bilgisayarları.
Aynen. Tabii içinde ağ oluyor ya şeylerin. Diğer M S I'ın falan temizlemiştim içini.
Monster'larda da öyle, öyle yapıyorlar. Hatta onlar bakır ısı borularını e, genellikle nikelajla kaplıyorlar.
Değil mi? Aynen, şey yapmasın diye, kararmasın diye değil mi sonrasında? Sen mesela bilgisayarı hiç temizledin mi?
Ee, temizle ama laptop değil.
Laptop, laptop değil. Ha.
E, laptop değil. Hani bayağı kasa temizlemiştim daha önce.
E, kasayı yapıyorsan kompresörle girmek lazım zaten ona.
Yani e, öyle iki üç sene birikince <laughs> en, enteresan şeyler çıkıyor tabii içinden.
iki üç sene mi? Ya benim benim
Ciddi kirli oluyor çünkü içi.
Hani böcek yuvası bile olabiliyor bazılarında.
Tabii tabii. Ya ben de Allah'tan böcek çıkmamıştı. Bayağı kalıp kalıp tozlar çıkmıştı.
abi şey ya, benim Samsun'daki evimdeki bilgisayarımda yazın hep karınca olurdu klavyem falan. Böyle gece oturuyorum bilgisayarın başında, sağının ekranın sağından böyle karınca yürüyordu falan. Hiç de kovmuyordum ama onları seviyordum yani. Arkadaş gibiydi onlar.
Onlar da birer canlı. Niye kovasın?
Arkadaş, arkadaşım gibi olmuşlardı artık. Beraber Facebook'ta falan takılıyorduk. Benim ellerim biraz titrer, şunu sana vereyim.
Hemen biz de onu bir yakından görelim.
Hatta dur, onu takmadan önce
Son temizliği de.
şöyle mutlu tozcukların yanına. Hayda.
Onu yapmasaydın tabii iyiydi.
Neyse, bir şey olmaz. Biraz daha sürelim mi onun için?
Birazcık daha sık.
Aynen. Ben sana dedim ama ellerim titrer diye.
O zaman tek sıkımlık ya. Zorlamaya gerek yok. Hepsini sıkalım gitsin.
Paylaştıralım mı diyorsun?
Yok, buraya lazım değil de bak yanındaki diğer noktaların üstünde şey yapmak lazım.
Hmm.
Çünkü onlar da çok büyük.
Ben de bakayım oranın son haline bir.
Tabii.
Şöyle.
Isının büyük kısmı da oraları.
Son darbeden sonra bu hale geldi.
<laughs> Son fırça darbesi.
Yuri Boyka'nın darbesi.
Nerelere sıkmak istemiştin sen?
Şu üst noktalara da şey yapmalı.
Hı. Evet, bitti.
Hayırlısı olsun.
Gerisi çöpün artık.
Hı.
Ve kapatıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Ya Allah bismillah.
Allah'ın izniyle.
Üstüne oturttuk. Fanın ee, kablosunu takmayı sakın unutmayın. Bunu yaparken.
Ya evet. O zaman bilgisayardan da olmayın.
Yok, yanmaz da açtığınız gibi kapanır bilgisayar.
Tabii şey, işlemciler kendilerini kapatıyorlar çok yüksek ısıya ulaştıklarında.
Tabii. Ya bu bilgisayarın problemi de oydu aslında. Açtıktan on dakika sonra kapatıyordu kendini.
Değil mi? Ben mesela ya abi o termal macun olmaz yani.
Yani.
Ben mesela bilgisayarımı ilk tel, terlemeye başladığımda demiş. Temizlemeye başladığımda termal macunu da temizlemiştim. Bilmiyordum, onu toz zannetmiştim. Ondan sonra işlemci yüz dereceye falan çıkmaya başlamıştı. Kapanıyordu normal bildiğin.
E yine kapana, kapananlarındanmış.
İşlem yani aynen. doksan dokuz derecede falan kalıyordu. Başka yapılmasını istediği bir işlem var mıydı arkadaşım?
Burada yok. Genel temizliğim.
Aa, bunun ucunu.
Ha, burası da chipset. Burayı da gösterelim. Normalde normal anakartlarda bunun üstü kapalı olur.
Hı hı.
Büyük bir soğutucuyla. Neymiş üstünde yazıyor bir şeyler.
Bakıyorum ben de bir şeyleri var mı diye.
Genel bir toz alırız üstünde.
Tamam, toz almıyor o zaman. Biz aynen videodan sonra
Videodan sonra.
Sonra devam ederiz.
halledelim. İnşallah sizin de işinize yaramıştır. Şeyleri unutmayın. E, laptopları açarken bak garantiden çıkartırsınız laptopu. Yazık olur. Garantisinin geçtiğinden emin olun. Olmadı servise gönderin, temizlesinler. E, vidaları kaybetmeyin. Doğru vidayı doğru yere koyun. Ondan sonra kasanız tıkırdar, sağ solu e, açılır.
Vida arttırmayın.
Vida arttırmayın. Bu işlemci şeylerine güzel davranın. Öyle bizim yaptığımız gibi çıkartmayın çok fazla yerinden. Termal macununu değiştirin. Geri takarken dikkatli olun. Benim daha söylemek istediğim öneri yok. Bu kadar değil mi? Tamam. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
O zaman hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi. Hadi bay bay.